Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra e, hepinize tekrardan merhaba. Bugün e, piyasada çokça bulunan, çok da sevilen e, XMAX iki yüz elli ile sizlerleyiz. E, birçok motora çektiğimiz gibi bu motora da neden alınır, neden alınmaz diye e, dilimiz döndüğünce, tecrübemiz yettiğince değineceğiz. E, şimdiden videoyu beğenirseniz video bitiminde e, like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Şimdi motora değinecek olursak arkadaşlar, biraz daha yakından alalım motoru. Motoru e, yaklaşık iki bin kilometredir sürüyorum. Daha önce de bir XMAX iki yüz ellim olmuştu. E, o yaklaşık otuz bin kilometredeydi. iki bin on dokuz modeldi. Yine aynı kasaydı. E, bu motorumuz iki bin yirmi bir model, iki bin yirmi iki trafiğe çıkışlı. E, şu an aktif on yedi bin beş yüz kilometrede. Şimdi piyasadaki tek rakibi kim? Ee, şimdi Kymco var, S Y M var, e, birkaç Çin malı motor var. Bu Aurora'nın birkaç maxi scooter'ı var ama e, bana göre tek rakibi Forza iki yüz ellidir bu motorun. XMAX iki yüz ellinin. Ha, bana göre e, şöyle rakibi bile değil. Tasarım konusundan e, giriş yapacaksak rakibi bile değil ama e, güç, konfor olarak e, kıyaslayabiliriz. Şimdi ilk olarak e, neden XMAX iki yüz elliyi alırız, neden almalıyız diye bu motora merak sarmış, incelemek isteyen arkadaşlara ufaktan değinelim. Arkadaşlar motorumuz e, tam yirmi üç beygir, yirmi üç nokta iki beygir. E, biraz konfor olarak e, sıkıntısı var ama şimdi onların hepsine değineceğiz. E, İnşallah bir, bu videoda kafanızdaki tüm soru işaretleri silinecek. yirmi üç beygir e, bir gücü var. yirmi iki ve torku var arkadaşlar. yirmi iki yirmi üç bazı verilere göre değişiyor. Bir short satmıştık. E, detaylı olarak beygiri, torkunu içeren bir short yüklemiştik. E, şimdi Forza'ya geçecek olursak Forza'da da yine bir yirmi üç beygir, yirmi iki beygir değişiyor. Az önce söylediğim gibi. yirmi dörtte tork gösteriyor. E, şimdi tekrardan X-Max'e dönüyorum. Arkadaşlar motorun ilk bir en sevdiğim noktasından başlayalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir normal bir süspansiyonumuz var, amortisörümüz var. Şimdi e, racing makinelerde şu an çıkan çoğu motorda bu ters maşa olarak gelir. Ve e, Yine bu maşanın, şurada bir maşa var jantın içinden geçen. Bu maşa burada konumlandırılır. Tamamen e, bu amortisörün bitiş noktasında arkadaşlar. Bunun burada konumlandırılmasının sebebi tamamen daha iyi viraj almak ve motoru daha iyi yatırabilmek, daha iyi kontrol yapabilmekle alakalı. E, bu motorun biraz daha e, konfor dışı, biraz daha güç, biraz daha atiklik olarak üretildiğini e, ilk başta ben söyleyeyim. E, çünkü forumlardan e, okuduğum kadarıyla, e, diğer video çeken arkadaşlarımla dinlediğim kadarıyla Forza bir tık daha önde gidiyor. O da tamamen konfor konusunda. E, ama bu motor biraz daha dediğim gibi atiklik, biraz daha seri olsun, daha seri kalksın, e, daha kolay aralardan kaçayım, daha kolay aralara gireyim. E, daha kuvvetli kısacası. Bunu da hemen motorun başında gösterdik. Süspansiyonun, ön amortisörün başlangıç noktasından diğer motorlarla da karşılaştırabilirsiniz. Şimdi yanımızda da bir tane Honda Dio var mesela. Ee, bu Honda Dio'nun, hatta onu da gösterelim. Bu Honda Dio'nun amortisör başlangıç noktası daha yukarıda. Hani e, buraya yakın çekim alalım biraz. Şimdi bizim X-Max'imizde tabii ki karşılaştırılacak bir klasman değil ama Forza'da da bakarsanız görürsünüz. Buradan başlar bu maşanın geldiği yer. Ama bizim X-Max'imizde tamamen burada. Hani şuradaki bir e, dört beş santimlik fark ne fark ettirir demeyin. Cidden fark ettiriyor. Motoru sağa sola yatırdığınızda e, veya seksenle gidiyorum, sağa yatırdım, sola yatırdım, önüme araba atladı, apex yaptım, kontra verdim veya viraja girirken D veriyorsunuz. D ver e, taktiğini kullanıyorsunuz. E, cidden hem arka süspansiyonun sertliği hem ön süspansiyon, hem ön amortisörün sertliği size ciddi manada e, hızlı giderken bir avantaj sağlıyor. E, şu ana kadar değindiğimiz nokta hız sevenler için neden alınır noktasıydı. Ha, şehir içi sakin kullanayım, e, beni A noktasından B noktasına götürsün gibi kullanıcılar için neden alınır noktasına değinirsek de arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim, selesi gerçekten rahat. Hani ben Forza'nın selesine baktığımda e, dümdüz bir sele geliyor. Çok hafif de olsa burada bir bel dayama çıkıntısı var ama burada bunun selesine baktığımızda e, buradan alalım biraz. Buraya adamlar ciddi şekilde bir e, bel ve sırt yaslamak için buraya bir çıkıntı koymuş ve bazı aksesuarlar var. Buradan e, ayakları çıkıyor. Ciddi şekilde size bir sisi bar desteği sağlıyor. Hani e, bin iki bin lira gibi de meblası var. E, artı olarak buraya da bir sisi bar takabiliyorsunuz. Hani şehir içinde gayet konforlu şekilde e, kullanıcı bir bireyi e, tatmin edeceğini ben düşünüyorum. He, şöyle bir eksisi var arkadaşlar. iki yüz elli C C bir scooter'a göre biraz e, fazla yakıyor. Ona e, abartılacak bir meblağ değil. üç nokta sekiz, üç nokta dokuz gibi. E, Forza'da da bu rakamlar üç nokta dört, üç nokta beş olarak değişiyor. Ha, ben sakin kullanıyorum mesela bu motoru. E, debriyaj bakımını ne kadar geciktirirsen benim için o kadar iyi. Bu bakım konusuna değineceğiz videonun ileriki dakikalarında. Şu an üç buçuk litrelere düşürdüm. E, tarih şu an e, ocağın yirmisindeyiz herhalde. Ya yirmisinde ya yirmi birindeyiz. Benzinin litresi arkadaşlar, ha pardon on dokuzundayız. Benzinin litresi şu an kırk beş T L. Ben beş yüz liralık benzinle üç yüz kilometre gidebiliyorum. Sakin kullanımda. Hani bunu arkadaşlar çok değiniyor. Benzinin litresi kırk beş T L iken on bir litre benzin alıyorum. on bir litre benzinle beş yüz kilometre yol gidebiliyorum. E, yakıt tüketimine de en detaylı şekilde böyle değinebilirim. Kadrana gelecek olursak arkadaşlar, kadran tamamen analog. E, ortada da bir dijital ekranımız bulunuyor. Şu an biraz ışıklı bir ortamdayız. Net bir görüntü sağlayabilirsek ne mutlu. E, devir saatimiz, burada analog bir saatimiz var. E, yüz altmış kadran konulmuş. Şu an e, top speed olarak biz e, yüz kırk civarı gördük tek kişi. İki kişi de yüz otuz beş yüz otuz civarına çıkıyor. Burada biraz daha yakından alırsak ekranımızda derece var. Şu an odaklamasını bekliyoruz. Ortada saatimiz bulunuyor. Altta trip metrelerimiz var. Bu şekilde. Trip birimiz var. Trip ikimiz var. Trip, tribi ne zaman kurduk onun dakikası var. Ee, az önce geçtiğimiz sekmede yağın ne zaman değiştiğini gösteren bir yer var. Şu an ben mesela bir diş benzinim kalmış. iki yüz altmış kilometre yol yapmışım. Ee, yukarıda derecemizi gösteriyor. dokuz derece. Burada anlık yakıt tüketimleri gösteriyor. T C S'yi buradan açıp kapat-, kapatabiliyoruz. Anlık yakıt tüketimi. Burada şu an az önce değindiğim gibi üç buçuk litre yüz kilometrede. Bu da average'imiz. Kaç kilometre daha gidebiliriz onu gösteriyor. Kadranımız gayet yeterli arkadaşlar. Ee, tasarım olarak hani, e, ben Kymco'nun motorlarına da baktım. S Y M'nin motorlarına da baktım. Böyle yakışıklı, hani böyle albenisi olan bir motor yok. Ee, iki yüz elli C C scooter grubunda, Max scooter grubunda. Hani bizim motorumuz, e, düz XMAX iki yüz elli. Bunun Iron Max'leri de var, Tech Max'leri de var. E, Tech Max'in eski kasası Iron Max diye geçiyor. Iron Max'ler artık iki bin yirmiden beri yok. E, Tech Max'lerde de ufak tefek değişiklikler oluyor. Selesinde olsun, ayak basma yerlerinde olsun. Hani Tex Max de tercih edebilirsiniz.
iki bin yirmi üç kasalarında tamamen e, dijital tabletli bir ekran geliyor ama kimse tercih etmiyor. E, hani benim gördüğüm kadarıyla sevilmedi. Çünkü arkadaşlar bu analog ekran, hani motora oturduğunuzda ayağınızı uzattığınızda cidden motor bir araba hissiyatı veriyor. Hani bunu tüm samimiyetimle söyleyebilirim. Hani e, derecesini gösteriyor, saatini gösteriyor, anlık yakıt tüketimi. Şu an ben kaç bin devirde gidiyorum, hızım kaç. E, buraya birkaç şerit eklenmiş, şehir içi gideceğiniz hız, e, şehir dışı otobanda gideceğiniz hız, gideceğiniz hız gibi. Hani gerçekten bir araba hissiyatı veriyor motor. E, Blue Core teknolojisiyle geliyor. E, bu da yakıt desteği sağlayan, kullanıcının e, biraz daha az yakmasını sağlayan bir teknoloji. Arka ve ön lastiğe gelelim arkadaşlar. Bunlar fabrika çıkışlı Michelin geliyor. Şu an bizim motorumuzda da fabrika çıkışı lastiği var. Michelin sticker ip geliyor. Ee, ben gayet memnunum. Ee, P C X'lerde de bu lastik kullanılıyor. P C X'te de çok memnundum. Hani yol tutuşu olsun, viraj kabiliyeti olsun gayet tatmin eden bir lastik. Ha. Bu lastikler yavaş yavaş bitiyor. Bu lastikten sonra da arkadaşlar ya Pirelli ya da Mitas düşünüyorum. Ee, ama biraz gönlüm biraz daha Mitas'tan yana. Ee, böyle gelelim. Motorun e, şu an bizim selimizin altı o kadar dolu ki hani yağmurluklarımız var. Bir tane kask var. Küçük bir alet çantası var. Şu an açsam da e, pek bir şey anlamayacağınız için gösteremiyorum ama e, şuradan şuraya kadar tamamen Forza'dakinin aksine tamamen bir alan var. Alanın içinde küçük de olsa bir ışığımız var. E, seleyi kaldırdığımızda, hatta şöyle kaldıralım biz yine de. Seleyi şu şekilde kaldırdığımızda ayakta durabiliyor. Ee, sele altından da gayet memnunum. Hani ışığı olsun, ayakta durması olsun. İki tane tam kapalı kask alıyor arkadaşlar. Normalde ben motorumu sepetsiz kullanmam. Önceki videolardan da görürsünüz. Çoğu motorumda benim arkada bir sepet olur. Ama buna hani bir sepet, bir çanta demiri alıp takmak gibi bir e, isteğimiz, ihtiyacımız olmadı. E, şimdi neden alınır kısmı burada bitti arkadaşlar. Hani e, değinebileceğim tüm iyi noktalarına değindim. Şimdi neden alınmaz kısmına gelirsek bana göre e, arkadaşlar parçaları çok pahalı. Hani inanılmaz pahalı. E, hani bir P C X'in bizim elimizde bir e, yağ tapasının pulu kırıldı. E, tork kuvvetini ayarlayamadık yağı değiştirirken. E, seksen liraya yan sanayisi vardı. iki yüz yirmi liraya orijinali vardı tapanın. Ee, arkadaşlar bunun da bir yağ tapasının pulu geçen sene sekiz yüz elli lira falandı. Yağ tapası sekiz yüz elli T L geçen sene. E şu an ne kadar bilmiyorum. Şurada mesela Yamaha logoları var arkadaşlar. Allah korusun bir kaza yaptığınızda sadece şu logoyu bin liradan veriyorlar. Yani servis sadece logo için bin bin beş yüz lira para alıyor. Şu cam üç dört bin lira. Bir çanta demiri eklemek istediğinizde şu an ikinci el piyasası olsun, sıfır piyasası olsun dört bin liradan aşağıya çanta demiri yok.
Sisi barları yine öyle. dört beş bin lira civarı değişiyor. <clears throat> Çantayla birlikte çanta demiri satıyorlar arkadaşlar. Onlar da on bin lira civarı. Hem aksesuarı olsun, e, hem aksesuarı olsun, hem kendi yedek parçası olsun, e, biraz pahalı arkadaşlar. Ha, bu bir e, vazgeçme sebebi mi değil. Allah'a şükürler olsun, e, bir kazam belam olmadı. Herhangi bir yedek parça ihtiyacım olmadı. E, elimden de her iş geliyor motor konusunda. Yağını değiştirdik iki hafta önce. Castrol on kırk bir yağ koydum. E, ön balatamızı bitikti. Ön balatamızı değiştirdik. yüzde yüz organik İtalyan marka bir balata aldık. E, onun da videosunu yükle, çektim. Yükleyeceğim kanala, izleyebilirsiniz. E, hani tamamen orijinal takıntınız varsa bunun parçaları sizi bir tık yorabilir. E, yedek parça, hani grenaj konusu değil de işte kayışı olsun, e, varyatör takımı olsun, bagaları olsun, balatası olsun, orijinal takıntınız varsa bakımdan bakıma sizi biraz yorabilir diye düşünüyorum ama e, yedek parça konusunda ben çok pahalı olduğunu düşünmüyorum. Tabii birkaç aksamı pahalı ama hani şu parçanın mesela e, ikinci elini gayet uyguna bileceğinizi düşünüyorum. Gerek stopu olsun, gerek bu parça olsun, tutamaçları olsun. Motorun üstünde gelen e, grenaj parçalarını ben biraz e, işte Facebook olsun, sahibinden olsun bu sitelerde araştırdığımda e, hani bir Dio, bir P C X veya bir Forza parasına değil ama yine de makul seviyeleri bulabiliyorsunuz e, yedek parçalarını. Şimdi alınmazlardan ikinci noktaya değinecek olursak, hani ben yakıt benim için önemli diyorsanız arkadaşlar, e, yakıtı biraz fazla gelebilir. iki yüz elli C C bir scooter'a göre. E, bundan önce Dominar dört yüzüm de vardı. Dominar dört yüzde hemen hemen aynı yakıyor diyebiliriz. E, yakıtı bir tık fazla. Ha, ben yavaş kullandığım için e, ben zevkini alarak, hani yolu hissederek kullanıyorum. üç buçuk litre bana göre normal geliyor ama ben bu motoru aldığımda arkadaşlar ekrana dört buçuk litre yazıyordu. Hani ister istemez ben de tereddütte kalmıştım. Hani biz arabamı sürüyoruz. E, dört buçuk litre bir yakıt tüketimi yüz litrede iki yüz elli bir C C bir scooter için gerçekten fazla. E, ama onu üç buçuk litrelere düşürdük. Hani yavaş sürüyorum derken de elli ile altmışla gitmiyorum. Hani gayet doksan yüz arası seyrediyorum yolda. üç buçuk litre yakıyor. E, kimisi için bu da fazla olabilir. Bu da dediğim gibi neden alınmazlara değinecek olursak tekrardan yakıtı yüzünden alınmayabilir. Parça, e, parçası var. Parçası yok değil. Çin malları, Çin malı motorlar gibi e, karıştırılmasın. Parçası var ama pahalı. E, servis maliyetleri pahalı. Yakıtı biraz fazla gelebilir. Konforu bir tık düşük gelebilir arkadaşlar. Hani maxi scooter ama yolda biraz size vuruyor olabilir. Arka amortisörler ayarlanabilir. Yanında ayarlanması için de bir avadanlığın içinde bir e, aleti de geliyor. Onu bile düşünmüşler. Şu an benimki orta ayarda. Ee, eğer ki viraj seviyorsanız, hız seviyorsanız amortisörü sertleştirmenizi tavsiye edebilirim.
E, neden alınmaz konusunda daha da değinecek olursak arkadaşlar ben bir şey bulamıyorum şu an. Hani heh, şöyle bir konu daha var arkadaşlar. Ayağınızı buraya tamamen yaslayamazsınız. Ayağınızı koyduğunuzda ayağınız yukarıda kalıyor. Hani şu şekilde bir yaslanma yapamıyorsunuz. Ayağınızı şu şekilde koyamıyorsunuz. Hani buraya koyabiliyorsunuz. O da e, şöyle bir oturuş pozisyonu sergiliyor size. Yani ondan şikayet eden de vardı ama bence değinilecek bir şey bile değil. E, neden alınır neden alınmaz konusu bizim için bu kadardı. Ben canı gönülden XMAX iki yüz elliyi tercih ettim. Size de tavsiye ederim. Ee, İstanbul'da, Edirne'de, Bursa'da, Sakarya taraflarında, e, hele ki Ankara'da bayağı bulunan bir motor. E, Doğu illerinde e, de var ama pek bulunmuyor. Temizi bulunmuyor diyeyim veya öyle diyeyim. Çünkü e, bakım ve parça maliyeti fazla olduğundan ve Japon bir motor olduğundan insanlar güveni beş bin altı bin kilometre yapıyor. Burada hani beni kimse yanlış anlamasın ama e, hani buradan mesela Tunceli'den bahsedeyim veya kendi memleketim Erzincan'dan bahsedeyim. Erzincan'ın bir şehrinde binen adam bunu beş bin kilometreden aşağı bakıma götürmüyor. Ee, ben mesela iki bin kilometrede bir yağını suyunu değiştiriyorum. Neden? Benzinliğe girsem bile orada bir yağ var. bir litrelik. Oradan alıp bu bir buçuk litre yağ alıyor bu arada. Hani lokma takımım da var, değiştirebiliyorum ama e, biraz daha tamirin, biraz daha bu yağ olsun, yedek parça olsun, servis ağının zayıf olduğu illerdeki motorlar biraz daha bakım konusunda e, yıpranmış oluyor. <clears throat> E, son olarak diyeceğim de buydu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmanızı istiyorum. E, yorum da yapabilirsiniz. Hani benim katılmadığım, sizin katıldığınız başka bir görüş vardır veya e, lafın gelişi yanlış bir şey söylemişizdir veya motorun baş, yanlış bir yerine değinmişizdir. Bir yerine değinmeyi unutmuşuzdur. E, aşağıda yorumlarda yazarsanız hem diğer kullanıcılar da e, yararlanabilir. Hani bizim amacımız şu an tamamen hani benim gibi genç bir kardeşiniz olur veya e, kırk elli yaşlarında motora merak sarmış bir abimiz olur veya P C X'ten benim gibi X-Max'e geçmek isteyen birisi olur veya ilk motoru olacak olan bir arkadaşımız olur. Herkese bir faydamız dokunsun. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.